Sosyal medyada Fenerbahçe'nin Yves Bissouma'yı transfer etmesi için ciddi bir baskı var. Tottenham Teknik Direktörü Thomas Frank'ın kadroda istememesine rağmen hiçbir takımın ilgi göstermediği Malili oyuncu için bu tayfa Ali Koç yönetimi üzerine baskı kurmak istiyor. S O L S K J A E R N D I D I Y'yi tercih etti. Bissouma'yı Fenerbahçe'ye öneren menajer, aynı dönemde ön libero arayan Beşiktaş'ın da önüne getirdi. Ancak daha önce Manchester United'ı çalıştırırken transferini istediği Malili oyuncunun eski halinden eser kalmadığını savunan Ole Gunnar Solskjaer, Wilfried Ndidi'yi transfer ettirdi. Fotospor daha önce bağlantıyı yazdı. Menajerler ile sosyal medya hesapları arasındaki bağı Fotospor daha önce defalarca anlattı. Bir ilgisi var mı bilinmez ama Bissouma'yı hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'a öneren kişi İngiltere'de yaşayan Türk asıllı menajer Muzzi Özcan olduğu iddia ediliyor. Emre Mor'un annesini dinlemek lazım. Muzzi Özcan daha önce Emre Mor'un annesi Gözela tarafından şok suçlamalarla karşı karşıya kalmıştı. Muzzi Özcan menajerliğini yaptığı pek çok sporcuyu Snus isimli bir madde kullanmaya teşvik ediyor. Emre Mor da bu maddeyi kullananlardan biriydi ve bağımlı hale gelmişti. Snus krizine girdiği zaman mutlaka kullanma ihtiyacı duyuyordu.